Merhaba, hepiniz bu senenin üçüncü atölyesine hoş geldiniz. Bu atölyede sizlerle yaz meyveleri keyifle tüketebilmek için çok kadim bir yöntem olan reçel yapımını elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Sizlerin de bu konudaki önerilerini, farklı tavsiyelerini paylaşmanızı da merakla ve heyecanla bekleyeceğim. Bugün atölyeye katılacaklar için önceden e-postayla malzemeleri saymıştım. Onlar hazırlıklarını yapmışlardır. Şimdi sonradan katılanlar için hatırlatıyorum. Reçel için hangi meyveyi kullanacaksanız ben ölçüleri bir kilogram üzerinden vermiştim ama kendim iki buçuk kilogram üzerinden hazırladım şimdi. Ben birebir ölçü şekeri çok fazla bulduğum için genelde bire yarım ölçü şeker kullanmayı tercih ediyorum. Ancak pazardan bu sefer kayısı yerine zerdali bulduğum için şeker miktarını bir tık arttırdım. yüzde yirmi kadar arttırmak durumunda kaldım. Gerisini de zaten hep beraber şimdi hazırlayacağız. Öncelikle merhaba, ben Afşar, tanımayanlar için çevre yüksek mühendisiyim. Ee, uzun yıllar özel sektörde çevre, enerji ve iş güvenliğinde çalıştıktan sonra iki bin on dokuz yılından beri de çiftçilik yapıyorum. Ve size öğrendiğim e, kadim yöntemleri buradan paylaşmaya çalışıyorum. E, dediğim gibi bu en kadim yöntemlerden bir tanesi de reçel yapmak. Aslında reçel içerisinde kullandığımız şeker, turşu içerisinde kullandığımız tuz gibi malzemeler ürünlerin içerisindeki nem miktarlarının alınarak daha uzun süre saklanmalarını sağlayan çok kadim yöntemler. E, reçel tatlı olduğu için de en sevdiğimiz yöntemlerden bir tanesi. Biliyorsunuz rafine ürünlerle aram çok iyi değil ama reçel yapmak için henüz rafine şekere bir alternatif bulamadım. Eritol gibi bazı ürünler var ancak bunlar da tatlandırıcı niteliğindeler. Neden? Ne yazık ki ben tatlandırıcılara rafine ürünlerden çok daha karşıyım. E, bu nedenle de bunun yerine yüzde yüz pancar şekeri kullanmayı tercih ediyorum. E, bu seferki tarifimi de buna göre hazırladım. Dediğim gibi meyve eğer tatlı ise ben bire yarım ölçülerini kullanmayı tercih ediyorum. Ne de olsa meyvenin içerisindeki suyu yeterince uçuracağımız için bu koruyuculuğu sağlayacak. Çok ağdalı tatları sevmiyorum. Ama maalesef bu sefer pazarda kayısı değil zerdali bulabildiğim için, zerdalinin de tadı bir tık ekşi olduğu için yüzde yirmi daha fazla şeker kullandım. Gelelim kayısının, zerdalinin faydalarına. Daha önce dünkü postumda da anlatmıştım. Kayısı içerisindeki potasyum nedeniyle kalp sağlığımız ve fosfor nedeniyle kemiklerimiz açısından çok çok faydalı, aynı zamanda da çok lezzetli bir meyve ve tüm yaz meyveleri olduğu, meyvelerinde olduğu gibi kış aylarında onun hasret ve özlemini çekiyoruz. Bu noktada da reçel imdadımıza koşuyor diyebiliriz. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle ben dün bütün reçellerde olduğu gibi bir gece önceden meyvelerimi yıkadım, güzelce kuruttum. Ardından da onları keserek kayısı kullandığım için. Çilek kullanıyorsanız, küçük çilekler varsa kesmezsiniz veya herhangi bir meyve kullandığınız meyveye bağlı yapacağınız işlemler. Bu meyveyi Kestim ve çekirdeklerin içerisinden aldım. Maalesef ben zerdali bulabildiğim için, kayısı bulamadığım için çekirdeklerini değerlendiremedim. Çünkü biliyorsunuz zerdalinin çekirdekleri acı oluyor. Ama sizler kayısı bulabildiyseniz mutlaka kırıp çekirdeklerini de içerisine koyuyorsunuz. Bunları güzel güzel ortalarından kestim, çekirdeklerini çıkarttım, tencereye koydum ve belirttiğim ölçüde şekeri üzerine ekledim ve bir gece onların sularını salmasını sağladım. Ben prosese sizden biraz daha önce başladım çünkü size bazı şeyleri göstermek istiyordum. Yaklaşık otuz beş kırk dakika içerisinde meyveleriniz yumuşamış oluyorlar ve üzerlerindeki köpük tabakası da dağılmış oluyor. Bu önemli bir nokta reçel yapıyor iken meyvelerin yumuşama noktası ve köpük alma noktası hemen hemen aynı noktada bitiyor. Yani eğer artık meyvenizin üzerinde reçel yaparken köpük oluşmuyorsa meyveleriniz yumuşamış demektir anlamına geliyor. Ben köpükleri üzerinden aldım kaynadığı süre içerisinde ama köpükler içinden almak istemeyenler için de çok küçük bir tüyo vereyim hemen. E, tereyağı. Bir parça tereyağı içerisine atarsanız reçeliniz köpürmeyecektir. Böylece köpük alma derdinden de kurtulmuş olacaksınız. Ben yaklaşık otuz beş kırk dakikadır reçelime muamele ediyorum. Gelin beraber bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an üzerinde oldukça az bir miktarda köpük kaldı ve ben bu köpükleri düzenli olarak aldım. Şu şekilde. Artık köpükler azaldı ve tadına da baktım. Meyveler de oldukça yumuşamışlardı. Bu noktada artık tat benim istediğim gibi. Ee, şöyle şunu da dünden hazırladım. Bunu sizden sonra kaynatacağım. Gördüğünüz gibi bayağı da su salıyor içerisine. Bütün amacımız şimdi bu suyu uçurmak olacak. Şöyle ortadan kestim. Parçaları bütün olarak görmeniz için bıraktım. Ee, ondan sonra da kaynatmaya başladım. Dediğim gibi bu yaklaşık olarak kırk dakikadır kaynıyor. İçerisinde köpük kalmadı. Köpük kalmadı ve tadına baktım. Meyveler yumuşamıştı. Bu noktadan sonra reçeli, hmm, reçel yaparken önemli noktalardan bir tanesi, reçel için kullanacağınız meyveleri mümkün olduğunca sert meyvelerden seçin. Yani kullanacağınız meyve her ne olursa olsun, çilekle de yapacak olsanız, kayısıyla da yapacak olsanız, şeftaliyle de yapacak olsanız meyveleriniz mümkün olduğunca sert olsun. Çünkü biz reçelin içerisindeki meyvelerin bütün kalmasını tercih ediyoruz. Şimdi size bir tane göstereceğim. Bakın mesela benimkiler çok dikkat etmeme, yavaş yavaş karıştırmış olmama rağmen bazıları dağılmaya başladı bile. Şöylece bir süzgünün içerisine meyveleri alıyorum. Niye meyveleri alıyorum? Meyveleri alıyorum çünkü henüz reçelimin suyunun kıvamı istediğim e, yoğunlukta değil. Yani içerisinde hala nem var. Bu nem neye neden olacak? Benim meyvelerimin bozulmasına ve reçelimin istediğim kadar uzun süre saklayamamama. O nedenle de içerisinden şöylece dikkatlice göceleri alıyorum. Mümkün olduğunca zedelemeye, zedelememeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi hani reçelin tanelerinin bütün kalması lazım.
Şöyle bütün olarak alınıp konulmaları gerekiyor. Gene de bir süzgüye koyuyorum çünkü her ne kadar kevgir veya başka bir süzecek malzeme kullansanız bile içerisinde bir miktar suyu kalıyor ve bu su eğer kaynatılmaz ise reçelinizin bozulmasına neden olur. Yani reçelimizin içerisinde su kalmasını istemiyoruz. Bir de meyveleri reçel yaparken asla su eklemiyoruz. Ben aslında e, pestil, pekmez gibi ürünler yaparken de içerisine su eklemiyorum kesinlikle. Sirke de ekliyorum ama susuz sirke de yaptım. Yani sadece meyve suyuyla. Bir gün onu da şey yaparız, değerlendiririz. E, böylesine oldukça verimli oluyorlar. Şimdi kibarca dediğim gibi ben iki buçuk kilogram kayısı kullandım bunu yapıyor iken. Şöyle ve e, kayısıların en sertlerini, pardon zerdali kullandım. En sertlerini kullanmaya çalıştım. E, kesinlikle çürük çarık olmayacak, yumuşak olmayacak. Çünkü reçelde kullandığımız meyveler sert olmalı. Hatta bakın en sertlerini kullanmama rağmen gene de bir kısmı dağıldı, bir kısmı bütün kaldı. Şu şekilde bütün göceleri tencerenin içerisinden dikkatlice boşaltacağım. Sonra ne yapacağım? Sonra yüksek ısıya getirerek şerbetimin koyulaşmasını, yani içerisindeki suyun, ama bu tamamen meyve suyu, dediğim gibi içerisinde meyve kesinlikle katmadım ama içerisindeki suyun tamamının e, koyulaşmasını sağlayacağım. Bunun için de çok basit bir test yöntemi var. Pek çoğunuz biliyordur muhakkak. E, kahve fincanı testi yapacağız hep beraber. Neticelerini göreceğiz. E, bir konu daha var. E, genelde reçel veya diğer ürünlerde biliyorsunuz e, bu mikrobiyal aktiviteleri, e, bakteriyolojik aktiviteleri durdurmak için içerisine limon tuzu katılır. Bu turşuda da yapılır. Zeytin kurarken de yapılır. E, reçele de katanlar var. Ancak limon tuzu e, arkadaşlar bilmeniz lazım bir zehir. Yani evet e, reçeliniz bozulmuyor. Çünkü içerisinde canlı hiçbir şeyin yaşamasına izin vermiyor. Ama aynı zamanda sizin için de zehirli. Bunu geçen haftada konuşmuştuk tuz şekeri sırasında hatırladığım kadarıyla. Ve yurt dışında limon tuzunun gıdalarda kullanımı yasak. Bizim ülkemizde henüz yasaklanmış değil ancak şöyle hemen bakın görüyorsunuz altına birikmeye başladı. Bunları da ayrıca birazdan alıp içerisine koyduracağım. Ee, yasaklanmış durumda. Limon tuzuna mutlaka E, sağlıklı alternatifler düşünmemiz lazım. Limon tuzu koyduğumuz zaman evet gıdaları e, buzdolabına koymadan e, kilerde veya dışarıda saklayabiliyoruz. Hepimizin buzdolabı çok geniş değil. Bazılarımız büyük aileler. Bu nedenle de yaptıkları ürünlerin miktarları çok fazla oluyor. Bunların hepsine katılıyorum. Bunlar bir zorluk. Artık ocağın altını kapatayım göceleri alırken. Daha fazla kaynamasına gerek yok çünkü reçelim, e, kayısılarım, zerdalilerim daha da fazla yumuşamasını istemiyorum.
Ama e, bunu yaparken maalesef hem kendimizin hem de ailemizin sağlığını tehlikeye atıyoruz. Bunu bilmemiz lazım. O yüzden de en doğal olanı bu ürünleri yapıyor iken e, içerisine e, bu tür zehirleri katmamak. Suyunu uçurmak için düzgünce kaynatmak, şekerlenmemesi ve bir derece daha asitlik katıp korumak için limon suyu kullanmak, güneşin ultraviyole ışınlarından, dezenfekte edici ışınlarından mümkün olduğunca yararlanmak var iken suni kimyasallarla bunu yapmaya çalışmayalım lütfen. Hem lezzetli bir şey yapmaya çalışıyoruz, sağlıklı bir şey yapmaya çalışıyoruz, ee, ailemizi sağlıklı bir şekilde beslemeye çalışıyoruz. Lütfen bu yönteme başvurmayalım. Şöyle şunu birazcık eğmek istiyorum. Göceleri içerisinden daha rahat alabilmek için. Dediğim gibi biraz yavaş yavaş alıyorum. Çünkü dediğim gibi yumuşamışlar. Biraz da tabii ki size kaynarken göstermek istediğim için bir tık fazla kaldılar içerisinde. Meyvelerinizi lütfen kontrol edin. Her meyvenin yumuşaklık derecesi farklıdır. Ee, mümkün olduğunca taneler sıkı halde iken içerisinden göceleri dikkatlice alın. Tabii ki suyu daha kaynatmaya devam edeceğiz. Bu suyun kıvamı henüz istediğimiz boyutta değil. Ama meyveler içerisindeyken bunu yapmaya çalışmayın lütfen. Güzelim meyvelerimiz reçelden marmelada dönmesinler. Ki zaten katı şekerin içerisine girdikleri zaman ve bir miktar daha nemi uçtuğu zaman şeker biliyorsunuz sertleştirici. Ee, tekrar sertleşecek bu meyveler içerisinde. Bunu da göz ardı etmiyoruz tabii ki. Evet, oldukça az kaldı benim göcelerim. Şöyle alıyoruz. Ardından da hızlı bir seviyede tekrar ateşe koyacağız. Bu anlamda yapacağımız şey içerisindeki nemi mümkün olduğunca hızlı bir şekilde uçurmak. Artık meyveler de içerisinde olmadığı için şu meyvelerimizi kenara alalım. Evet. Hemen altını yakalım hızlı da. Artık meyveler de içerisinde olmadığı için bu şeye, ısıya hassas davranmamızı gerektiren bir durum yok. Hızlıca içerisindekileri buharlaştıracağız. Bu arada ben aldığım meyvelerden biriken suları da alacağım. Çünkü onları da kaynatacağız.
Herhangi bir şey, şimdi lavabo sesi duyuyorsunuz çünkü ben yıkama işlemi gerçekleştirdim ancak eğer herhangi bir şeyi e, reçel, pekmez, pestil gibi bir ürün hazırlıyorken, sirke, yani herhangi bir ürün hazırlıyorken yıkamanız gerektiyse, yani suyla temas ettiyse lütfen dikkatlice kurulayın. Çünkü suyun içerisindeki mikroorganizmalar ve nem aslında bizim uzaklaştırmaya çalıştığımız şeyler ve siz e, istenmeyen şeyleri tekrar tekrar ürünlerinizin içerisine katıyor oluyorsunuz. Buna lütfen dikkat edin. Kullandığınız şeyleri muhakkak ama muhakkak kurulayın. Şimdi ben şöyle süzgün içerisinde kalanları da mutlaka sızdırıyorum. Belirttiğim gibi kesinlikle bu suyun kaynaması lazım. Şöyle göstereceğim şimdi size de. Gördüğünüz gibi benim zerdalilerimden normalde e, kevgir yardımıyla almış olmama rağmen çok fazla su çıktı. Bunları da tekrar süzdürdüm ve hemen kaynatmak için reçel suyumun üzerine tekrar şöyle dikkatlice alalım. Geriye kalanları da mümkün olduğunca susuzlaştırıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi bu sulu kısım e, reçelimizin hızlıca bozulmasına neden olabilir. Bunları mutlaka alıyoruz. Evet. Benden bir miktar daha çıktı. Bunları da ekliyorum ve altını maksimuma getiriyorum ve kaynatmaya başlıyorum. Bu kaynama benim için önemli. Dediğim gibi nem dengesini alacağız. Nem dengesini sağlamak açısından e, dikkat etmemiz gereken bir husus. Peki limon tuzu kullanmayacağız dedik. Şekerlenme için ne yapacağız? Şekerlenme ve bir derece daha e, koruyuculuk sağlaması için ben limon suyu koyacağım. Şimdi içerisine size de tavsiye ediyorum. Limon yerine limon suyu bu anlamda iyi. E, ben reçelimi yaptığım zaman suyunun bir tadına baktım. Çünkü şeker oranı benim için önemliydi. Sizler için de önemli olmalı. Hani tadı damak tadınıza uygun olmalı. Meyvenizi yerken de öncesinde bir çiğken meyvenin tadına mutlaka bakın. Çünkü hani onun tatlılık oranı farklı farklıdır. Benimkisi kaynamaya başladı şu anda. Böyle hızlı bir seviyede kaynatacağım. Bir on on beş dakikanın yeteceğini düşünüyorum bize. Ee, o noktada bir test de yaparız. Ama hani sonuna kadar beklemeyebiliriz. Şöylece Şerbetimin tadına bakıyorum. Hmm, gayet güzel. Bu şimdi buharlaşacak. Biraz daha koyulaşacak. Ee, o anlamda şeker miktarı da artacak. Ee, dediğim gibi meyvelerin mümkün olduğunca sert olanlarını tercih ediyoruz. Şöyle geriye alalım. Ben de geleyim. Ee, meyvelerin mümkün olduğunca, şöyle çok da ocağa yaklaşmadan, meyvelerin mümkün olduğunca sert olanlarını tercih ediyoruz. Her şekilde bunu yapmamız lazım. Şöyle çevirelim. Evet. Sert olanlarını tercih edeceğiz ve bunları bir gece önceden e, suların çıkması için şekerde beklettik. E, ölçüleri söylemiştim. Şimdi de kaynatıyoruz. Yarım saat kaynatmak benim kayısılarım, zerdalilerim için yeterli geldi. Size göstereceğim diye bir tık daha fazla kaynattım ama hiç gerek yok. Meyveleriniz bütünlüğünü koruyor iken artık köpüklenme bittiği süreçte, bu çok güzel bir işaret, köpüklenme bittiği süreçte kapatın ve meyvelerinizi daha fazla içerisinde bekletmeden, daha fazla yumuşamalarına mehal vermeden bir süzgüye alın. Ve böylece o meyvelerin diri kalmasını sağlayın. Reçelde diri meyve seviyoruz çünkü. Ee, kalan suyunu da süzdürdükten sonra şimdi reçel suyunun içerisine kattık. Reçel suyunu ne yapacağız? Biraz daha koyulaştıracağız. Şimdi e, koyulaşma süreci on dakika sürebilir, on beş dakika sürebilir. Benimkisi gayet güzel kaynıyor şu anda. Biraz uzun sürecektir. Peki bundan sonra ne olacak? Hemen onun hatta şeyini de vereyim, tiyosunu da vereyim. Ondan sonrasında da gene yazışmalarla devam ederiz. Burada çok basit bir test yöntemi var. Ben bu yöntemi e, geçen <laughs> seneden beri kullanıyorum. Aktif olarak çok yoğun ev ürünleri yapmaya başladım ve denemeye başladığımdan beri. E, kahve fincanı, e, tabağı e, ve kahve kaşığı. Çok güzel bir yöntem. E, sadece şey olarak gösteriyorum şu an size. Aynı şeyi görmeyeceğiz. Bizim beklediğimiz kıvamı görmeyeceğiz ama şöyle bir iki damla hemencecik içerisine damlattım. Sonra şöyle kaydırdım. Bakın şu an hızlıca aktı gördüğünüz gibi. Ama böyle akmaması lazım bunun. Bunun biraz daha ağdalı bir kıvamda yavaş yavaş akıyor olması lazım. Tıpkı hani bal damlattığınızda bir yere nasıl böyle hemen şır diye akmaz, böyle yavaş yavaş akar. Aynen o kıvama gelmesi lazım. O kıvama geldiği zaman ben iki buçuk kilogram e, zerdaliyle yaptığım için yarım limonu keseceğim. Normal bildiğimiz limon. Yarım limonu kesip suyunu içerisine katacağım ve bir kaynatacağım. Sonra da meyveleri gene yavaşça içerisine ekleyeceğim ve bir taşım daha kaynatacağım. Ve bu şekilde benim artık reçelim hazır olacak. Şimdi bu ne kadar zaman alacak bilemiyorum. Çok uzatmak istemiyorum o yüzden. E, yöntem bu. Gelelim saklama yöntemine. Saklama için iki tane yöntem tercih edebilirsiniz. Bunlardan birincisi Ee, çok genel ve basit bir yöntem olan konserve yöntemi. Konserve yöntemini en çok ben domateste kullanıyorum. Rendelenmiş domateste kullanıyorum. Bütün kışta afiyetle, hatta iki sene kullandığım oluyor o konserveleri. E, domatesleri, konserve domatesleri. Konserve yöntemini kullanabilirsiniz. Bu da ne yapacaksınız? Bir taşım kaynattıktan sonra daha sıcakken kavanozunuzda hiç boşluk kalmayana kadar meyveyle dolduracaksınız ve ters çevirerek kavanozun tamamen soğumasını bekleyeceksiniz. Bu genelde hani şu saatlerde yapıyoruz, yarın sabahleyin alın gibi bir şeye denk geliyor. Kaldırıp açtığınız zaman hemen kapağını kontrol edeceksiniz. Pıt pıt. Eğer herhangi bir boşluk yoksa, pıt pıt sesi gelmiyorsa o güzelce vakumlanmış demektir. Güzelce konserve olmuş demektir. Artık afiyetle, e, güvenle dilediğiniz zaman açıp yiyebilirsiniz anlamına geliyor. Bir de güneşletme yöntemi var. Ben hmm, güneşin ultraviyole ışınlarının besinlere kattığı değere ve koruyuculuğa çok inanıyorum. O yüzden de e, genel anlamda domatesi sulu kullandığımız için domates haricindeki her ürünü güneşletiyorum. Yaklaşık olarak bir gün, iki gün güneş alma durumunuza bağlı olarak onları güneşlettikten sonra kavanozlara dolduruyorsunuz. Gene tam doldurduğunuza lütfen dikkat edin. Tam dolduramazsanız onları hemen kahvaltıda ya da başka bir şeyde hemencecik tüketiverin. Öyle yarım kavanozlarla kaldırmayın. E, dolduruyoruz. Ağızlarını güzelce kapatıyoruz. E, ben genelde dediğim gibi içerisine limon tuzu katmadığım için bütün bu ürünleri buzdolabında saklamayı tercih ediyorum. Ve bütün e, kışta afiyetle yiyoruz. Bazen kışa kalmıyorlar. <laughs> Çok güzel olunca yapacak bir şey yok. Ee, böyle umarım yapar ve ailenizde keyifle yersiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.